Arkadaşlar merhaba, Fusion 360 derslerimizin ikincisine hoş geldiniz. Bu dersimizde temel komutlara giriş yapacağız ve basit çizimlerle arkadaşlar dersimizi sonlandıracağız. Çizimlere eğer fırsat kalmazsa dersin sonunda, yani bir sonraki derse çizim bölümünü aktarmış olacağım. Çizimlere oradan devam edeceğiz. Şimdi arkadaşlar 3 boyutlu bir çizim yapabilmek için öncelikle 2 boyutu çok iyi kavramanız gerekiyor. Yani 2 boyutlu çizimleri yaptığınız zaman zaten 3 boyutta bunları dönüştürmesi kolay olabiliyor. Şimdi öncelikle arkadaşlar biz iki boyutta çizim yapabilmemiz için SolidWorks'taki gibi bizim sketch bölümünü arkadaşlar oluşturmamız lazım. Yani burada sketch dediğimiz bir taslak çalışma var arkadaşlar. Önce sketch'te çiziyoruz. Daha sonra 3 boyuta dönüştürülüyor. Daha sonrasında da arkadaşlar istersek onu teknik resim görüntüsü olarak, yani ön, üst, yani izometrik vesaire görüntülerini alabiliyoruz. Yani bir şey yapabilmek için önce arkadaşlar iki boyutlu çizimini yapmamız lazım. Tabii direkt 3 boyutlarında vesaire çizebiliriz ama çizime göre müdahale edeceğiz. Yani bunu zamanla ilerledikçe göreceğiz. Şimdi arkadaşlar burası design kısmı. Biz design'de tasarlayacağız parçamızı. Design kısmında burada bir sürü komut var. İşte create bölümünün altına tıklarsak burada işte ve komutlar var. Küre, silindir vesaire vesaire. Bunları göreceğiz. Ama arkadaşlar biz şimdi öncelikle create sketch dememiz lazım. Ben buradan basıyorum. Bakın artı işareti new demek. Bastım. Bana diyor ki nerede yapmak istersin diyor. Taban düzleminde, yani X ile Z mi? Maviler Z arkadaşlar, kırmızılar X, Y'ler de yeşil oluyor. Ön düzlem mi yoksa sol dik düzlem mi? Ben X ile Z düzlemi, yani tepeden baktığım zamanki taban düzlemi diyelim biz buna. Taban düzlemini arkadaşlar yapmak istiyorum. Üzerine geliyor zaten hemen tepeden baktı, yani tıklayınca ve benim için sketch'i açtı. Bakın finish sketch dersem işlem biter. Hiçbir şey yapmadım. Veya ESC'ye basarsam çıktım. Tekrar basıyorum. Tekrar giriyorum. Veya arkadaşlar şu şekilde buraya tıklarsam da tekrar çıkmış oldum. Tekrar giriyorum şimdi. Yine üstten yapmak istedim. Buraya arkadaşlar ben şimdi sketch yapacağım. Yani bir çizim yapacağım. Daha sonra çizimimizi devam ettireceğiz. Şimdi çizim yapabilmek için de buradaki komutları öğrenmemiz lazım. İşte burada create var. Create'den komutları kullanıyoruz. Yaptığımız komutlarla yaptığımız çizimleri modifiye bölümünden değiştiriyoruz, kesiyoruz, biçiyoruz, offsetliyoruz vesaire, bunları göreceğiz. Bunları arkadaşlar ilişkiler atıyoruz. İlişkilerin ne olduğunu anlatacağım. Birçoğunuz belki de biliyordur. Programı daha benzer programlar kullandığı için. Şimdi öncelikle arkadaşlar en temel komutumuz line. Kısa yolu klavyeden L arkadaşlar. Beklettiğim zaman yazıyor. Şöyle bakın tıklıyorum. Mesela işte burası orijin noktasıdır, sıfır noktası. Buraya gelip tıkladığım zaman kendisi zaten otomatik tutuyor arkadaşlar. Siz de böyle kareleri tutarak da gidebilir. Veya beşer beşer de atlayabilir. Bunların ayarlarını vesaire göreceğiz. Şimdilik önemli değil arkadaşlar. Ben mesela şöyle kafama göre gidiyorum. Dik gittim. Sonra sağa doğru gidiyorum. Sonra böyle gittim. Sonra bu tarafa geldim. Sonra da buradan getirdim. Bunu buraya birleştirdim. İşte böyle bir çizim yaptım arkadaşlar.
Finish sketch dersem artık çizimim benim bitti. Herhangi bir şey yok. ESC'ye basayım mesela. Şöyle gördüğünüz gibi parçamız çizilmiş oldu. Tekrar bakın buna ben müdahale edebilmem için tekrar şuradaki bölüme giriyorum. Sketch bölümüne. Hemen parçamı getirdi karşıma. Tabii bunu getirirken şöyle arkadaşlar mesela sketch'e basıyorum. Bana soruyor nereye yapmak istersin diyor. İşte ön mü düz mü yan mı vesaire. Ben bunlardan birini seçmeyeceğim. Bunu seçtiğim zaman eğer sketch'e girersem artık bunu düzenlerim. Bunu iptal ediyorum. Tekrar çıktım. Tekrar sketch'e basıyorum. Eğer yeni bir sketch açarsam da bu da başka bir sketch olur. Atıyorum bu bir parçanın tabanıdır. Bir de önünde bir parça yapmak istiyorsam o zaman ön düzlemde açacağım. Bunu da ayrı bir çizim yapacağız gibi. Hani bu sketch olayına dikkat edin. Şu an ben bu parçam seçili olduğu için sketch'e basarsam artık bunun üzerinden devam ediyorum. Şimdi arkadaşlar böyle bir parçayı çizmiş olduk. Bu parçayı tekrar silmek istiyorsak sketch'ten çıktığınız zaman veya çıkmadan da fark etmez. Delete'e basarsanız parçalarını veya yaptığınız işlemlerini silebilirsiniz. Tekrar ben sketch'e giriyorum. Ve L'ye basarak veya şuradaki bölüme basarak line komutuna girmiş oldum arkadaşlar. İstediğiniz yöne mouse'u götürüp klavyeden rakam yazarsanız o ölçüde gitmiş olur arkadaşlar. Tekrar line'ıma girdim. Yine ucundan tutuyorum. Ne yapsın? Aşağı doğru mesela 50 gidiyorum. Yine arkadaşlar L'ye basarak aynı komuta girip gideceğim yönü şöyle seçersem 20 ve aynı şekilde yine L'ye basıp buradan da aşağı indirirsem arkadaşlar bunu da yapmış oldum. Şimdi arkadaşlar ben ölçüleri girdiğim için bakın siyah bir şekilde bu parçayı yapmış oldu. Şöyle tekrar finish sketch diyorum. Arkadaşlar eğer rengi siyahsa bunun demek ki ölçüleri girilmiş bir parça olduğunu anlayabiliriz. Yani çizim olduğunu anlayabiliriz. Tekrar sketch'e basıyorum. Buradaki parçamı seçiyorum ve sketch'e girdim. Şuradan şöyle hemen çıkalım. Bilgisayarda bir donma oldu. Sketch'imi sildim. Şimdi tekrar sketch'e girdim. Bunu arkadaşlar şöyle yapalım. Dikdörtgen komutunu görelim. Dikdörtgen komutuna bastıktan sonra arkadaşlar şöyle herhangi bir yere tıklıyorum. Ve şu şekilde açarak istediğim şekilde dikdörtgenimi çiziyorum arkadaşlar. Bunlara ölçü vesaire gireceğiz ama şimdi değil. Şuradaki create bölümüne basarak arkadaşlar rectangle'ın kendi içerisinde bulunan 3 adet daha komutu mevcut. Şimdi bu 3 adet komuttan arkadaşlar işte 3 nokta dikdörtgen. Bunu deneyerek kendiniz görebilirsiniz. Ayrı ayrı ben anlatmayacağım. Biz az önce 2 nokta dikdörtgeni yaptık. R harfine basarak veya şuradaki dikdörtgene basarak. Bir de arkadaşlar center rectangle var. Bunu da çok kullanacağız. Atıyorum merkezi buradan başlayacak. Şuraya kadar gidecek gibi. Merkezsel dikdörtgen yani bunu arkadaşlar. Peki ne işe yarıyor bu? Tam bir noktamız var. Noktanın etrafından dikdörtgen geçecek. Noktanın merkeziyle veya dairenin merkeziyle dikdörtgenin merkezi aynı olacak. O zaman bunu seçebilirsiniz. Şimdi Güzel bir özellik daha göstereyim size. Şuradan mesela Create'e geldim, Rectangle'a geldim. Şuradaki bölüme bastım. Siz bu komutu çok kullanıyorsunuz. Bu komutun adı da R mesela, şey yapalım. Geldim buraya. Klavye kısa yollarını değiştir diyoruz. Buraya arkadaşlar tıklasanız olur, tıklamasanız olur. Komutun adı R'ydi. Yani R Rectangle'a giriyordu. Ben Shift R yapınca da diyorum ki merkez dikdörtgene geçsin. Shift R yapıyorum. Otomatikman merkez dikdörtgene geçiyor arkadaşlar. Ve bu şekilde istediğim kadar dikdörtgeni yapabilirim. Shift R ile. Tekrar geliyorum. Tekrar bastım şuradaki düğmeye. Herhangi bir komut için bu geçerlidir. Reset dersem de iptal eder arkadaşlar. Ve bu şekilde komutumu silmiş oldum. Bunları da arkadaşlar evet, silelim. Şöyle seçip delete'e basabilirsiniz. Veya finish sketch dediğim zaman herhangi bir şey yok. Noktalar kalmış. Şunları da şöyle hepsini sildik. Şimdi Rectangle'da anlattığımıza göre arkadaşlar, yani dikdörtgeni anlatacağımız son bir konu var. O da circle komutu. C komutuydu diye biliyorum ben. Evet, C komutu arkadaşlar. C'ye basarsanız buradan arkadaşlar circle'a girer. Burada arkadaşlar işte teğet noktalardan yapılmış daire, tanjant dairesi iki noktadan. 3 point circle var, 2 point circle var vesaire vesaire. Bir de normal daire var. Şimdi normal dairemizi bir görelim, sonra diğerlerine değineceğiz. Şimdi arkadaşlar daireye tıkladım. Hop, bunu buraya kadar açtım. Veya bunu buraya tıkladıktan sonra arkadaşlar elimle de yazabilirim 55 gibi. Bakın ölçü girdiğim için az önce söylediğim rengi siyah oldu. Üstteki mavi oldu. Hala işte ölçüsünün girilmediği, tamamen düzgün yapılmayan bir parça olduğu söyleniyor. Belirtiyor yani, öyle diyelim biz buna. Şimdi arkadaşlar bir tane mesela dik çizgi çizelim. Böyle bir üçgenimiz olsun. Ben bu üçgenin içerisine daire çizeyim mesela arkadaşlar. Bunun için arkadaşlar daire çizebilmek için ne yapması lazım? Dairemiz bu 3 noktaya da teğet geçecek değil mi? Adı üstünde 3 nokta. O zaman 3 tangent circle diyor. Bu, bu, bir de bu. O zaman çap girmeme gerek yok. Teğetleri gösterirsem kendisi yapar. 2 nokta dediğimiz zaman da arkadaşlar atıyorum şu nokta ile şu nokta arası. Veya 2 nokta teğet dediğimiz zaman bu noktayla bu noktaya teğet geçsin, yarıçapını da ben belirleyeyim gibi seçenekler var. Yani ben bir tane daha yapacağım. Ayrıntısına çok girmeyeceğim. Çizim içerisinde bunları göreceğiz arkadaşlar. Atıyorum bununla, bununla, tabii bunu yapamıyor. Bu olsun ama yarıçapını ben gireyim gibi. Yarıçapında işte atıyorum 15 olsun. Yarıçapı 15 olan bir daireyi buna teğet geçirmiş olduk. Evet arkadaşlar, bakalım kaç dakika olmuş. Hemen hemen 10 dakika olmuş arkadaşlar. Dediğim gibi komutlar bu şekilde.
Çizimleri ben bir sonraki derste yapacağım. Buradaki bölümleri incelemiş olduk. Line, rectangle ve circle. Bunların hepsini tek tek anlatmadığım ise birkaç tane daha var. Bunları deneyerek kendiniz görebilirsiniz. Çizim içerisinde daha aktif olarak bunları anlatacağım. Ama işte arkadaşlar, dersi çok uzatmamak adına bir sonraki derste de ben bunlarla ilgili basit birkaç tane çizim yapacağım. O zaman bunlar daha iyi pekişecek. Böyle böyle arkadaşlar komutları işleyerek çizimlerimizi yapa yapa burayı böyle adım adım bitireceğiz. Umarım bu ders faydalı olmuştur arkadaşlar. Herhangi bir isteğiniz, görüşünüz, öneriniz olursa da video açıklama, yorum kısmından bana ulaşabilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.